İlkadım ilçesi Kazım Orbay İlkokulu'nda yapılan süt dağıtım törenine katılan Samsun Vali Vekili Osman Nuri Çobanoğlu, İlkadım Kaymakamı Ahmet Narioğlu, Milli Eğitim Müdürü Doktor Mustafa Cora, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Kadir Güven, Halk Sağlığı Müdürü Uzman Doktor Ertan Uzun ve Okul Müdürü Şahin Akın okuldaki öğrencilere süt dağıtımı yaptı.
Evet. Bir de süt alışkanlığı edinmek değil mi? Bunları.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Kurumlarının katılımıyla yürütülen Okul Sütü Programı kapsamında özel okullar dahil ana sınıfı ve ilkokul 1, 2, 3 ve 4. sınıf öğrencilerine yapılan dağıtımda Samsun'da toplam 99.808 öğrenciye yapılan süt dağıtımları pazartesi, çarşamba ve cuma günlerinde yapılacak.
İçiyorum, evet.
Sen süt içtin mi bugün?
İçtim.
Güzel miydi?
Güzeldi. Süt bizi büyütüyor, kemiklerimizi güçlendiriyor.
Okul sütünün tadına bakan ve sütü çok beğendiğini belirten Samsun Vali Vekili Osman Nuri Çobanoğlu, bu programın ilk uygulamasını geçen sene yapmıştık dedi.
Güzel bir proje, gerekli bir proje. Süt alışkanlığı çok yaygın değil bizim toplumumuzda. Çocukları küçük yaşta o alışkanlık noktasına getirebilmemiz için gerçekten yararlı bir proje oldu bu.
Velilerin süt izin formunun doldurulması gerektiğinin altını çizen Milli Eğitim Müdürü Doktor Mustafa Cora şöyle konuştu.
İzin formunu doldursunlar. Öğretmenlerimiz de ve idarecilerimiz paketlerin sağlıklı olup olmadığını kontrol etsinler. İşte yırtık olmasın, delik olmasın, sızdırmış olmasın. Buna dikkat etsinler. Tarihi geçmiş olmasın. Zaten okul süt komisyonları bunları kontrol edecekler.